ERÜ TV ekranlarından herkese merhaba. Tercih Rehberi programının bu bölümünde Erciyes Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Burak Adıgüzel hocamızı konuk aldık. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam öncelikle bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben 1976 yılında Manisa'nın Turgutlu ilçesinde doğdum. 1994 tarihinde yılında Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesine girdim ve 1998'de mezun oldum. Daha sonra hem yüksek lisansımı hem doktoramı Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde bitirdikten sonra 2007 yılının Eylül ayında Deniz Hukuku Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak Erciyes Üniversitesi'ne Hukuk Fakültesi'ne atandım. Daha sonra 2015 yılında Ticaret Hukuku Anabilim Dalı'nda doçent olarak atandıktan sonra da yakın zamanda yaklaşık 2020 yılında da profesör olarak yine Erciyes Üniversitesi Hukuk Fakültesi Ticaret Hukuku Anabilim Dalı'nda görev aldım. Şu anda da Erciyes Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanlığı'nı yürütmekteyim.
Evet hocam. <clears throat> Fakültenizin tarihçesinden bahseder misiniz?
Tabii ki. Bizim fakültemiz genç bir fakülte. 2003 yılında kuruldu. 2003 yılında 2003'e 6032 sayılı Bakanlar Kurulu kararıyla kurulduktan sonra çok az bir öğrenciyle öğretim hayatına başladı. Yaklaşık 30 öğrenci ile başladı. Daha sonra öğrenci sayımız zaman içerisinde 50 öğrenciye yükseldi ve en sonda 2020 yılından sonra 230 öğrenci alıyoruz yılda ve bu şekilde devam ediyoruz. Bizim fakültemiz genç bir fakülte olmakla beraber hem dinamik hem de öğretim üyesi olarak da gençlerden oluşmakta. Bu bakımdan iyi bir fakülte olmaya doğru gitmekte.
Fakültenizde kaç bölüm vardır?
Fakültemizde iki bölüm var. Biri özel hukuk bölümü, diğeri de kamu hukuku bölümü. Özel hukuk bölümünün altında çeşitli anabilim dallarımız bulunmakta. Ticaret hukuku anabilim dalı, medeni hukuk anabilim dalı, deniz hukuku anabilim dalı. Yine bunun dışında iş ve sosyal güvenlik hukuku anabilim dalı, İslam hukuku anabilim dalı, medeni usul icra iflas hukuku anabilim dalı, milletler arası özel hukuk anabilim dalı ve Roma hukuku anabilim dalları bulunmakta. Kamu hukuku bölümünün altında ise anayasa hukuku anabilim dalı, ceza hukuku ve ceza usul hukuku anabilim dalı, genel kamu hukuku anabilim dalı ve hukuk tarihi anabilim dalları bulunmakta. Bunun dışında idare hukuku, mali hukuk, milletler arası hukuk anabilim dalları da yine yer almakta.
Öğrenciler fakültenizi neden tercih etmeliler?
Öğrenciler fakültemizi neden tercih etmeliler? Esasen şunu söylemek mümkün. Sosyal alanda en geniş mesleki imkana sahip, yani yelpaze, mesleki yelpaze olarak en geniş yelpazeye sahip bir fakültedir. Bu çerçevede fakültenin tercih edilmesi ana unsurlardan biri olarak karşımıza çıkmakta. Bunun dışında sadece mesleki olarak değil, hukuk baktığımız zaman sosyal bilimin ana bilim dallarından biri olduğu için buradan mezun olan öğrencilerin sadece meslek dışında, yani ana meslekler, kendi meslekleri dışında başka mesleki alanlara da imkan bulmaları mümkün.
Öğrencilerin teorik derslerini pekiştirebileceği uygulama alanlarından bahseder misiniz?
Tabii ki. Şimdi baktığımız zaman hukuk tabii esasen yoğun bir biçimde okumaya dayalı bir fakülte ama bunun dışında uygulamada bulunmakta. Özellikle her hukuk dersinin kendi içinde bir pratik çalışması var. Bunlar vakaya dayalı, yani olaylar üzerinden çalışma yapılmakta. Bunun dışında ayrıca duruşma salonumuz bulunmakta ve bu duruşma salonu çerçevesinde de vaka üzerinden birebir uygulama, sanki bir adliyedeymiş gibi uygulamalar yapılmaktadır. O açıdan çalışmalarımız bu yönde öğrencilerimize daha imkan verici bir biçimde yer almaktadır.
Fakülteniz öğrencilerin geleceği için neler vaat ediyor?
Fakültemiz esasen baktığımız zaman hukuk bütün toplum hayatında ana unsurlardan biri olduğu için, yani hukuksuz yaşamak mümkün olmadığı için hukuk mezunu olan bütün öğrencilerimiz de hem meslek, hukuk mesleğiyle ilgili alanları rahatlıkla seçebilmektedirler. Hem de hukuk mesleği dışında da pek çok alana yönelebilmektedirler. Mesela bu anlamda yazar olabilmektedirler veyahut da felsefeye ilgi duyabilmekte, felsefe alanına yoğunlaşabilmektedirler. Sonuçta hukuk aslında baktığımız zaman pek çok diğer meslek dalını öğreten fakültelerin onlarla alakalı hususlarına da girmekte, onlardan da bir parça almakta, o bakımdan da geniş bir yelpaze oluşturabilmektedir.
Mezun olan öğrencilerin iş imkanları nelerdir?
Mezun olan öğrencilerimiz elbette hukukun Mesleğiyle alakalı temel alanlara yönelmektedirler. Bu anlamda adli hakimlik, idari hakimlik, avukatlık, noterlik bunlar hukuk mesleğinin ana dallarıdır ve burada öğrencilerimiz bu yola doğru gidebilmektedirler. Bunun dışında kamu sınavlarının hemen hepsi hukuk mezunlarını almaktadırlar. Mesela kaymakamlıktır, efendim yine hukuk alanıyla olmak üzere bazı kamu kurumlarının uzmanlıkları, bunların hepsi hukuk alanında eğitim görmüş kişileri talep etmektedirler. O bakımdan da daha önce de belirttiğim üzere yelpazesi geniş bir meslek olduğunu söylemek mümkündür. Eğitim olduğunu söylemek mümkündür.
Son olarak bizlere eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, hukuk hem değişen hem de gelişen ekonomi ve teknolojiyle birebir gitmektedir. Baktığımız zaman bugün için artık yapay zeka, enerji üzerine hukuk dalları gelişmektedir. O bakımdan hukuk eğitiminin her zaman ön planda olacağını, her zaman hiçbir zaman geriye düşmeyeceğini söyleyebiliriz. Öğrencilerimizi de hukuk fakültemize bekliyoruz.
Değerli bilgilerinizi yeni öğrencilere ve bizlere ışık tuttuğunuz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Tercih Rehberi programının bugünkü konuğu Erciyes Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Burak Adıgüzel hocamızdı. Hocamıza değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Başka bir programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.